Ride till I can't no more.
I got the horses in the back, horse stock is attached, head is matted black.
Herkese selam arkadaşlar, ben Oyun Peşinde, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere arkadaşlar yepyeni bir GTA 5 online para hilesiyle karşınızdayız. Yalnız videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalımıza abone değilseniz eğer ama şu şekilde abone olmayı da unutmayınız. Hani kanaldan takipte kalmak istiyorsanız eğer de kanala abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmazsanız bizi sevindirirsiniz. Canlı yayın videodur, hemen pat diye haberiniz olur. Bir de PlayStation 4'ten topluluğumuza da katılmayı unutmayınız. Ben burada bir yerde fotoğrafını falan veririm. Haydi videoya başlayalım dostlar. Şimdi öncelikle ihtiyacımız olanlardan öncelikle bahsedeyim. Bir tane ev, bir tane bunker, içerisinde Mobile Operation Center, Mobile Operation Center'ın içerisinde kopyalayacağımız araçlar olan ISI, Arena'da modifiye edilmiş hali ya da beni de modifiye edilmiş olan LC Retro Custom. İstediğiniz arabayı kopyalayabilirsiniz, evet, ama bu aralar daha çok parayı verdiği için biz bunları kopyalıyoruz. O yüzden haberiniz olsun. Haydi videoya başlayalım. Bir dakika arkadaşlar, şuradan bir yandan da şey yapıyorum. Bir yandan da şey yapıyorum. Intro falan hazırlıyorum. Zaten videonun başında size şeye koyarım. İşte introyu falan, hani siz o sırada görmüş olursunuz. Ha, bu arada intronun yorumlarını da yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Direkt aracımızı çıkartıyoruz. Çıkarttıktan sonra arkadaşlar aracımızı şu şekil pozisyonluyoruz. Bakın şu şekil. Şöyle biraz fena yanladık ama şöyle de koyarız. Arabamızı bu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Arabadan indiğimiz zaman şu mavi, yanlış söyledim, dur. Şöyle bir yanlış söyledim. Şöyle. Heh. Arabadan indiğimiz zaman şu mavi daireyi görebiliyor ve arkadaşlar arabamıza bindiğimiz zaman da şu sağ uyarıyı alabiliyor olmamız lazım. Dediğim gibi arabadan indiğimiz zaman mavi daireyi görebiliyor olmamız lazım. Ondan sonra da buradan çıkıyoruz. Çıktıktan sonra da buradan haritamızı açıyoruz. Bu haritayı açmadan önce de çok pardon. Hide Options'tan şuradan Jobs'ta custom yapmayı da unutmayın. Bir de Flame'de de olmayı ihmal etmeyiniz. Bakın gördüğünüz üzere. Ve buradan arkadaşlar Options tuşuna basıp Custom apartmanımıza doğru gideceğiz. Custom apartmanın ne olduğunu bilmiyorsanız eğer hemen size şuradan göstereyim. Bakın Dynasty'de şuradan Eclipse Towers'taki custom apartmanlar. Bunlar olacak bu arada hilede. Ve buradan Options tuşuna basıp Evime en yakın olan görevi başlatıyorum. Ve arkadaşımın oturumuna katılıyorum arkadaşlar. Yalnız arkadaşımın oturumuna katılmadan önce size şundan bahsedeyim. Eğer ilk gelen uyarıya kabul, ikinci gelen uyarı gelmezse bilin ki o arkadaşınız da free'inde olduğu için size onun sorunu atar. Glitch çöp olur, yani hile çöp olur. Bundan haberiniz olsun. Şimdi arkadaş metodunu yapıp geliyorum. Evet, arkadaşımın oturumuna katıl yaptım. Şimdi bekliyorum. İlk gelen uyarıya kabul, ikinci gelen uyarıya kabul etmiyoruz bu şekilde. Dediğim gibi eğer öbür türlü olursa siz direkt arkadaşınızın oturumuna atar. Ve buradan arkadaşlar direkt çıkıyoruz. Ve çıkar çıkmaz da direkt buradan evimize doğru giriyoruz. Bir de hala videonun bu kısmına kadar izliyorsunuz eğer videoyu beğenmeyi unutmayınız. Dünkü videonun hemen hemen aynısı ama dediğimiz gibi farklı taktikle. Hemen şuradan hızlıca koşalım.
Streets empty. Only the night sees my own silhouette. Getting strong, step by step. Clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Ondan sonra arkadaşlar buradan direkt apartmanımıza giriyoruz ve bir heist'ımızın açılmış olması gerekiyor. Buradan Options tuşuna basılı tutup sağ tuş yapıyoruz. Olmadı. Tekrardan deniyorum. Ve bu şekilde bunu yapıyoruz arkadaşlar. Buradan Criminal Enterprise Starter Pack'e bir kez girip çıkıyoruz. Ondan sonra da orta tuşa basılı tutup apartman style'dan herhangi bir tanesini seçiyoruz ve hızlı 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 yukarı X yukarı X yukarı X yapıyoruz arkadaşlar. Hızlı hızlı. Ta ne zamana kadar? Ekran kararmayana kadar. Şöyle hızlı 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 yapıyorum. Bu arada iki kez basmaya da dikkat edin. Eğer iki kez basarsanız eğer glitch çöp olur. Bundan da haberiniz olsun. Şöyle hemen hızlı hızlı devam ediyorum.
Ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Evet, bakın gördüğünüz üzere ekran kararmadı arkadaşlar. Ekran kararmadığı için de glitch'e girmiş oldum ve buradan çıkıyorum. Dediğim gibi bu şekilde hızlı hızlı yaparaktan glitch'e hemen girersiniz. Ve buradan direkt Options tuşuna basıp Options tuşuna basıyorsunuz. Buradan Touchpad'e basarak X'e basın, Touchpad'e basın. Buradan direkt haritayı açmış oluyorsunuz. <clears throat> Buradan arkadaşlar direkt bir tane buradan görev başlatalım. Şu görevi başlatıyorum. Görevinizi başlattıktan sonra buradan direkt apartmanımıza doğru gideceğiz ve buradan arabamızı alıp çıkartacağız.
Evet, şu anda da düştük. Tamam. Buradan çıkıyorsunuz diyorum. Buradan hemen direkt arkadaşınızın oturumuna katıl metodunu yapın. Evet, arkadaşımın oturumuna katıl metodunu yaptım. Şimdi bekliyorum. İlk gelen uyarıya kabul, ikinci gelen uyarıya kabul etmeyeceğim. Ve bu şekilde çıkmış olduk. Ve buradan direkt evimize doğru koşturuyoruz. Direkt garajımıza gelip LC'yi çıkartıp çıkıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle hızlıca koşayım. Hatta şöyle first person'dan görünüş yapayım da şöyle daha iyi oluyor.
Got these tickets to the Benders game today. All good.
Evet, şöyle koşturmaya devam edelim. Direkt ev zaten böyle glitchlenecek. Zaten biz garajın nerede olduğunu biliyoruz. Direkt garajımıza direkt gireceğiz.
Step by step, clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around.
Tamam. <laughs> Ev fail, o zaman ev fail oldu. Tamam. Ev fail olması da önemli değil arkadaşlar. Ev olmasa da olur. Tamam. Videoyu direkt hemen hiçbir şekilde iptal ettirmeden farklı metoda geçiyorum. Buradan direkt arkadaşlar arenanıza doğru şey yapın. Görev başlatın. Ev sıkıntı da çıkarabilir. Ev sıkıntı çıkardı. Önemli değil. Arena modunu yaparız o zaman biz de. O yüzden şey değiştiriyorum. Arenada yapıyoruz. Çok özür dilerim ama hani ben sandım evde olur diye düşündüm ama ev olmuyor. O yüzden arenaya olarak değiştiriyorum bunu. Hemen arkadaş oturma kasa metodunu yapıp geliyorum. İlk gelen uyarıya kabul, ikinci gelen uyarıya kabul etmiyorum. Ve buradan direkt arenama arkadaşlar giriyorum. Bu arada direkt arenama da bir tane hemen eleci sipariş edeyim. Varsa yoksa diye. Yani önceki glitchlerin aynısı yani siz hiç gene telaşlanmayın yani ana direkt taktik değiştirdi falan diye şey yapmayın. Her türlü aynı arkadaşlar, bir şey fark etmiyor. Ev metotda oluyor mu dedim. Az önce evde çünkü öyle bir garip bir şey oldu. Ben dedim ne oluyor falan diye. Ama sıkıntı değil. Biz evli yani arena olarak yaparız. Bizim için hiçbir sıkıntı yok. Biz şöyle arena olanı yapalım o zaman. Bakın hemen içeriye giriyorum. Arena diyorum. Workshop level. Workshop'ı ben çünkü sipariş etmiştim. Önemli değil. Bunda da öğrenmiş olduk yani ne oluyor falan diye.
Ve arkadaşlar buradan direkt LC R8'imize bineceğiz. İşte bedava olan LC'mize bineceğiz. Malum benim LC büyük ihtimal gecikecek. O yüzden mesela ben videoyu falan burada kesebilirim. Ben kesmeyebilirim eğer burada LC falan varsa. Gerçi ısı falan varsa ısının üzerine de yapabilirim de. Ha, gerçi yok. Tamam, bekleyeyim. Bekleyeyim arkadaşlar. Şuradan LC'miz gelsin. Ben hemen taktiği şey yapayım. Paralesini yapayım, bitireyim hemen. Çok özür dilerim. Dediğim gibi hani burada hata yaptık. Ev yapmayıp da şey arena yapsaydık güzel olurdu. Önemli değil. Arena olanı yaparız o zaman. Ev yerine arenaya gideceksiniz. Bu kadar. Ben şimdi arkadaşlar videoyu burada kesiyorum. Arabanın gelmesini bekliyorum. Araba geldiği zaman devam edeceğim. Evet arkadaşlar, LC geldi. Şimdi LC'ye biniyorum. R2'ye basıyorum ve sadece arabam olmadan çıkacağım. Bakın şimdi. Bakın gördüğünüz üzere arabasız çıkacağız şimdi. Evet, arabasız çıktık. Buradan Options tuşuna basıp arkadaşlar direkt arenamıza doğru gidiyoruz. Yani arena diyorum, bunker'ımıza doğru gidiyoruz. Şuradan hemen yine arkadaş metodunu yapıp geliyorum arkadaşlar. Şu arkadaş metodunu hemen hızlıca yapalım. Ya bir şey değişmedi yani. En azından yaptık yani hileyi. Ben çünkü evde de olur diye düşünüyordum ama evde de olmuyor malum. Olmuyormuş ama en azından orada çok garip şeyler yapabiliriz aslında. Aklıma o geldi. İlk gelen uyarıyı bu arada kabul, ikinci gelen uyarıyı yine kabul etmiyoruz. Ve artık hileyi bitiriyoruz yani. Arabayı bineceğiz, ineceğiz. Bir şey yapacağız yani. Koyacağız. Bu arada bazen şöyle bir şeylerle karşılaşıyorum. Bu büyük ihtimal sizde de oluyordur. Arkadaşlar glitch'in sonunda bunker'a girip araba olmuyormuş. O zaman şunu yapacaksınız. Bunker'dan bir kez dışarıya çıkın, içeriye girin. Böyle oluyor. Öyle düzeliyor. Ben de hemen şuradan hemen hızlı hızlı içeriye doğru gireyim. Evet, gördüğünüz üzere şu anda içeriye doğru giriyorum. Ve şimdi buradan direkt hemen üstümüze binip inip glitch'i bitireceğiz arkadaşlar. Az önce o hızlı yaptığım taklidi yapabilirsiniz. O cidden yararlı oluyor. Hani hızlı, çok hızlı olun yani. Evet, arabamıza bir kez bindik, indik. Buradan Mobile Operation Center'ımıza da girdik. Kolay yani ya. Kolay. En azından bu arada bir haber, daha bir tane daha video gelecek bu arada güncelleme hakkında. Bir yerde değil de 18'inde gelecek gibi görünüyor Temmuz'un. Bu yeni güncelleme. Öyle bir söylenti dolaşıyor arkadaşlar. 18 Temmuz'la alakalı bir bununla ilgili bir video gelecek. Haberiniz olsun.
Gerçi yani şey olduğu doğruluğu konusunda emin değiliz ama o yüzden gelebilir gelmeyebilir, haberiniz olsun. Arabamıza da bindik arkadaşlar. Sağ tuşa da bastık. Arabamızı da koyuyoruz. Kopyalanan araba arenamızın giriş kısmında olacaktır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun hala bu kısmına kadar izliyorsanız eğer videoyu beğenip kanalımıza da abone değilseniz eğer de abone olmayı unutmayınız. Haydi görüşürüz arkadaşlar.